Yayınıma hoş geldiniz. Milli İstihbarat Şanlı Teşkilatımız Milli İstihbarat'ın evet başkanı Sayın Kalın Şam'da. Şu anda Şam yönetiminin lideri dediğimiz Colani ile görüşmeye gelen İbrahim Kalın objektiflere yansıdı. Evet, Colani'nin iyi dikkatle baktığınızda arabayı sürdüğü görülüyor. Burada biz beraber bu yola çıktık demişti. Evet, tüm yetkililerimiz mesajda arabayla aynı istikamete giden ve aynı şekilde yola çıkan, omuz omuza ilerleyen olarak görülüyoruz. Evet Sayın İbrahim Kalın objektiflerde ve herkes mutlu. Çevrede olan herkes mutlu, sevinç içerisinde. Türkiye'nin burada bulunması, Türkiye'nin kardeşlerinin yanında olması öyle böyle bir olay değil. Bu bir kuvvettir. Bu bir tabii ki insanı mest eden bir duruştur. Gerçekten mutluyuz. Gerçekten şu anda gurur duyuyoruz. Suriye'de bakalım neler yapacağız. Yani arkası yarın derler ya, devamı geliyor güzel gelişmelerin. Arap Baharı yaşanıyor. Arap Baharı nerede? 10 yıldır tutsak olan, işgal altında bırakılan ve topraklarına terör örgütünü getirenlere karşı artık dur diyen Hasekeliler meydanlarda. Bu bahar, bu ayaklanma, devrimden esinlenerek özgüveni gelen ve topraklarını devrimin yönetmesini isteyen ve bu devrimin tabii ki oluşturduğu rüzgarı artık şehirlerinde görmek isteyenler sokaklara çıktılar. Artık PKK'nın Haseke'de de sonu geliyor. Tüm dünya bu görüntüleri izliyor ve buradaki sivillere ve diğer şehirlerdeki sivillere yoğun bir şekilde saldırılar var. Bunlar kabul edilemez. Bunlar tabii ki hiçbir şekilde şu anda tasvip edilemez durumlar. Geliyor gelmekte olan PKK'nın son çırpınışları. Şu anda halk PKK'nın bayraklarını paçavralarına atarak burada gerçek bayraklarını koyuyorlar. O paçavrayı yere atarak burada devrimin, halkın kendi topraklarını yönetme aşkını dünyaya duyuruyorlar. Bakın kendileri söktü, kendileri şu anda bayraklarını takacaklar. Bu işte bu yükseliş, bu inancı kıramayacaklar. Bu tabii ki beklediğimiz bir şeydi. Şimdi de ateş açıyorlar. Yani diyorlar ki başka çaremiz yok. Çünkü gidiyoruz bari bir zarar verelim diye. İşte PKK'nın hali, Rakka'da bile duramayacaklar. Rakka'da bile barınamayacaklar. Taşlardan kendilerini koruyamıyorlar bile. Gördüğünüz gibi silahların üstüne yürüyen insanları durduramazsınız.
Bakın silahların üstüne yürüyorlar. Bu bile gerçekten halkın demokrasiye, kendi kendisini yönetme azmine ve önemli bir şekilde direnç gücüne işarettir. Halk özgür olmak istiyor. Her gün haşat olmaktansa biz bu bedeli ödeyerek özgür olalım diyorlar. Değerli izleyenler, İbrahim Kalın Emevi Camii'nde. Gerçekten duygulanıyoruz, ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Burada bir zulmün, evet zulmün bir şekilde dönüşümünü sağlayanlar ve bu kahramanlar şu anda Emevi Camii'nden çıkıyorlar. Bize bugünleri yaşatan Rabbime hamdolsun. Sivillere neler yapıldığını hepiniz gördünüz, dünya gördü. Çoluk çocuk demeden, kendi evet mezhep ayrımı yapmadan, kendi iktidarına kim karşıysa en büyük zulmü yapmış Esed. Burada her şey ortaya çıkıyor. Örneğin Şii bir isim Esed'e karşıysa, birkaç yerde muhalefet ettiyse 30-35 yıl büyük işkencelere tabi olmuş. Her şey yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İnanın bu zulme insanın yüreği dayanmaz. Kendi iktidarı için en büyük zulümlere imza atanlar bilsinler ki bundan sonraki süreçte bu onlara hiçbir şekilde fırsat olmayacak. Gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde işte gurur veren anlardan bir tanesi. İbrahim Kalın aynen bu şekilde. Diyoruz ya, Hakanfidan bölgenin çok güzel özetini gören ve bu özetiyle sahadaki her şeyi çok iyi sahadan bilen bir isimdi. Bölgedeki dinamikleri avucun içi gibi biliyordu. Milli İstihbarat Başkanı Sayın Kalın ve bunun yanında Dışişleri Bakanı Hakanfidan bu büyük projede, bu insanlığı kurtarma projemizde ve harekatımızda tabii ki güzel ve derin akıllar. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye büyük bir ülke ve dünyanın artık saygı duyacağı, daha çok saygı duyacağı bir ülke. Türkiye'nin bu şu anda dünyada ve birçok yerde yapacağı önemli adımlar hala bekliyor. Türkiye'nin gücünü görecekler. Bakın burası, evet burası şu anda neresi? Burası Suriye. Görüyorsunuz değil mi? Halk coşkuyla karşıladı. Yani şu anda İbrahim Kalın yabancı bir yerde değil, Şam'da ama sanki Ankara'da, sanki İstanbul'da, sanki Konya'da, farklı bir yerde değil ki. Yani bu bir güçtür işte. Bu bir sevgi, birliktelik. Evet, birliktelik bunun yanında Türkiye'nin bölgenin umudunun resmidir. Şu anda İstihbarat Başkanı'nın burada namazını kılması kardeşlerimize mesajdır. Bu mesaj öyle böyle bir mesaj değil.
Bu mesaj tam tepeden verilen bir mesajdır. Artık bizim bu bölgede atacağımız tüm adımları iyi hesap edin. Planlarınızı ona göre yapın. Bizde sakın akış atmaya kalkmayın. Siz bu insanları durduramazsınız. Siz bu insanların ayaklanmasını susturamazsınız. 4 günlük bir ateşkes olmuş. O yüzden operasyonlar durduydu. Yani yarın artık bu işin düğümü çözülecek. Ya işte Rakka'ya dokunma. Ya işte şuraya dokunma. Haseke'ye dokunma. Böyle iş olmaz. Böyle iş olmaz. Burada harekat olacak. Burada temizlik olacak. Burada adımlar atılacak. Ya şunu söyleyeceğiz. Ya istiklal ya ölüm. Başka çaresi yok. Bu bölgede bu teröre müsamaha oldu mu bunun artık bundan sonraki süreçte öngörülemeyen sonuçları olur. Yani biz ne yapıp yapıp bu bölgede terörün barınmamasını garanti etmeliyiz. Şimdi örgüt 4 günlük ateşkes sonunda bu köylerin hepsini bırakmak, Fırat'ın batısındaki hücreleri tamamen çekmek diyor. Bunlara güven olmaz. Bunlara güven olmaz ama biz de belki zaman kazanmak istiyor olabiliriz. 4 günlük ateşkesi tamamıyla duygusal açıdan değerlendirmeyin. Ya çok hızlı ilerliyoruz, neden durduk diye. Tamam da o kadar hızlı ilerledin, geniş çaplı ilerledin, bulunduğun ve kaptığın toprakları da kontrol etmen. Biraz olsun orada istikrar sağlaman gerekiyor. Yani hücreler var, baskın yapıyorlar. Her şey yeniden tabii ki riske girebilir. Şu anda 4 günlük ateşkes bizim güçlerimizin o yorgunluğunun, o uzun süren o harekatın yorgunluğunu atmaları için fırsat. Ama bundan sonra ne olursa olsun Türkiye'nin kuzeyinde pkk diye bir varlığın, pkk diye bir durumun olmayacağını garanti edecek adımlar atmalıyız. Bunu yaptığımız takdirde her şey çok daha güzel olacak. Emevi Camii'ni ziyaret etmişlerdi. Bir de mumlar, evet mumlar yakmışlardı. Bunlar böyle. Gittiğiniz gibi yani birçok alanda bu tür adımları attılar. Her şey Esed'in iktidarının devamı içindi. Bütün oyunlar bunun içindi. Emevi Camii'nden poz vererek güya ne yaptılar? Türkiye'ye mesaj verdiler. Bu camide namaz kılamazsınız. Bu camide artık siz yoksunuz diye. Ne oldu? Her şey ters yüz oldu. Esad'ın gerçek yüzü ortaya çıktı. Ne kadar zalim bir diktatör olduğu ortaya çıktı. Evet, gelişmeleri aktaracağım. Bakın, geçici ateşkes deniyor ama bir taraftan Ayn el Arap, bir taraftan Rakka, bir taraftan Haseke, evet ve Kamışlı'da. Olaylar öyle böyle bir değil. Çok fena büyüdü ve insanlar kurşunların üzerine koşuyor. Bakalım pkk arkalasına bakmadan nasıl kaçacak? Ama bir şey var ki artık onların sonu geldi. Bir dahaki yayında anlık gelişmeleri sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.